Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir Kayseri yağlaması tarifim var. Yapım aşamasına geçelim. Hamurumuzu yapmaya başlayalım. 4 su bardağı unu kasemize aldık. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket instant maya, yarım bardaktan biraz fazla ılık su mayamızın erimesi için, yarım bardaktan biraz fazla ılık süt, mayanın çözülmesini sağlayalım. 1 tatlı kaşığı tuz unumuzun üzerine dökelim. Hamurumuzu yapmaya başlayalım. Bu kıvama geldikten sonra yarım bardak zeytinyağını, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. İlave edelim. 1 saat hamurumuzu uyumaya alalım. Tavamızı ocağımıza aldık. Şöyle 400 gram kıymamızı tavamıza alalım. Ve kıymamızı kavurmaya başlayalım. Kıymamız boncuk boncuk olana kadar, tamamen birbirinde ayrışana kadar kavuralım. Kıymamız güzelce kavruldu. Soğanı ilave edelim. Bir adet yeşil biber kullandım. Bir kaşık salça ilave edelim. Bunu güzelce kavuralım. Salçanın kokusunun çıkması gerekiyor. Salça kavrulduktan sonra şöyle 2 adet rendelediğimiz domatesi ilave edelim. Çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Birkaç dal maydanoz da ilave edebiliriz. Bu isteğe bağlı. İstersek de ilave etmeyebiliriz. Bir bardak su ilave edelim ve pişene kadar kapağını kapatalım. Hamurumuz dinlendi. Bakın bayağı kabarmış.
İnanılmaz güzel, yumuşacık bir hamur olmuş. Şöyle bezelere ayıralım. 12 adet bezemiz oldu. Merdane yardımıyla yağlamamızı açmaya başlayalım. Çok güzel bir hamur. Bu şekilde gayet incecik bir ekmek oldu. Ekmeğimizi tavamıza alalım. Ekmeğimiz gayet güzel kabardı. Çevire çevire pişirelim. Ocağımızı çok yüksek ateşte de açmamamız gerekiyor. Çok kısıkta da, çünkü ekmeğimiz hem kabarsın ama aynı zamanda da yanmaması için dikkat edelim. Bakın böyle mis gibi bir bazlama. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Tekrarlayalım arkadaşlar. Unlayabiliriz. Hiç problem değil. Yumuşak bir hamur. Onu çok rahat kabullenebiliyor. Ve dediğim gibi çok kolay açılmasının sebebi de yağ kullanmamız hamurunda. Bu ekmeğimizi daha rahat açmasını sağlıyor ve aynı zamanda özleşmiş hamuru biraz çözüyor. Bakın incecik tül gibi hamur ve asla ele yapışmıyor. Kabarmasını sağlayalım. Daha sonra bu şekilde çevirmemiz gerekiyor. Lavaşımız gayet güzel kabardı. Bakın nefis görünüyor. Biz bunu açtık. Muhteşem arkadaşlar. Şöyle tabağımızı alalım. Lavaşlarımız burada. Gayet güzel oldular. Muhteşem piştiler arkadaşlar. Burada iç harcımız mevcut. İlk lavaşımızla başlayalım. Bakın arkadaşlar, lavaşımızı bu şekilde ikiye, bu şekilde dörde katlayalım. Ve tekrar bu şekilde katlayıp harcımızın orta kısmına bandıralım. Yağlamamızın kenar yaprakları da yağlanmış olsun. Şimdi bunu böyle açalım. Kenarları kuru kalsın istemiyorum. Böylece harcımızı dökmeye başlayalım.
Harcından çok fazla doldurmayacağız. Çünkü 12 kat olacak. Daha çok 16 kat, 20, 10. Bu isteğe göre değişebilir ama ben fazla kalın da olsun istemedim. 12 kat yeterli. Eğer biz bunu misafirlerimize yapıyorsak tabii ki de 14, 16'da yapabiliriz. Biraz daha fazla olsun diye. O tartışılmıyor. Tekrardan lavaşımızı bu şekilde katlıyoruz. Ve tam harcımıza böyle bulandırıyoruz. Şöyle tekrardan harcımızdan yedirelim. Bütün katmanlarımızı bu şekilde tamamlayalım. Böyle devam edelim. Katmanlarımızı tamamlayalım. Yağlamamız hazır. Bu şekilde şöyle üzerlerine sarımsaklı yoğurt dökelim. Sarımsaklı yoğurt olmazsa olmazıdır. Bakın böyle 12 kat. İnanılmaz güzel. Kesinlikle muhteşem bir lezzet. Yapmanızı tavsiye ederim. Başka bir videoda başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.